Özür dilerim, geç kaldım.
Eyvah.
Ne haber abi?
Neydir?
Ben sana oturabilirsin dedim mi? Ben sana oturabilirsin dedim mi?
Sizden özür diledim.
Tahammül edemediğim şeylerden biri de bu. Geç kalınması ve özür dileyince her şeyin düzeleceğinin sanılması. Senin gibi öğrencileri iyi tanırım ben. Onlar için özür dilemek, yeni yapacakları hatalar için bir fırsat yaratmaktan başka bir şey değildir. Şimdi derhal dışarı çık. Sana diyorum, derhal dışarı çık.
Gelin de çıkartın o zaman.
Oktay yalvarırım.
Bu ne terbiyesizlik? Ne sanıyorsun sen kendini?
Oktay yapma. Oktay lütfen. Lütfen.
Dışarı çık.
Kemal Hoca'ya verdiğimiz sözü düşün. Oktay yalvarırım. Oktay lütfen yapma. Hadi çık.
Dışarı çık.
Ben çocuk değilim, bana masal anlatma. Arkadaşın değilim, bana bunu yaşatma. Bir oyuncak gibi dönüp baktın sonunda. Hiç aptal değilim, inanmam laflarına. Ben çocuk değilim, bana masal anlatma.